Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün Fortnite'ın Lego moduyla karşınızdayım. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aynı Minecraft gibi. Ama Minecraft gibi de değil yani. Biraz karışık. Şimdi önce bunları bir toplayalım. Bir dakika, burada bir tane abimiz vardı. Bir konuşalım neler diyor. Şimdi bizim görevlerimiz var. Bunları halledelim. Ama şurada bir örümcek var, bir dakika. Özetlemek gerekirse kaynak toplayacağız, ev yapacağız, haritayı keşfedeceğiz. Hatta haritamızı da göstereyim size. Harita kocaman. Daha da büyümüyor. O yüzden gösteremiyorum tamamını direkt. Harita gördüğünüz gibi kocaman. İşte keşfetmemiz gereken bayağı bir yer var. Mağaralar karşımıza çıkacak. Farklı bölgeler karşımıza çıkacak. Ve bayağı bir kaynak toplayıp ev yapacağız. Araba yapabiliriz. Hepsini ilerledikçe göreceğiz. Öncelikle bir J'ye basalım, görevlerimiz neler? Odun topla diyor. Odunlar bunlar. Granite toplayalım. Şimdi bu tamam. Üretim tezgahı üretelim. Yani burası şimdilik böyle. Kendi köyümüzü kuracağız biz. Burada ne yapacaktık? Balta üretecektik sanırım. Aynen öyle. Ama tekrardan oduna ihtiyacımız var bizim. Bir dakika, örümcek geldi. Şimdi bunda kahraman güçleri de var. Hatta size göstereyim. Canavar falan öldürdükçe veya ağaç kırdıkça, taş kırdıkça bize öz veriyor. Bu özler sayesinde de buradaki güçleri açabiliyoruz. Mesela bu güçler daha fazla zıplayabiliyoruz bunda. Veya ışınlanabiliyoruz. Bu da bir şeyler fırlatıyordu yani. Ben de tam hatırlamıyorum. Artı ben bir onu kullanmıştım. Bir de bu farklı bir güç var. Onun dışında bu da var. Yani bayağı güzel güçler var. Yani yakında daha fazlası gelecek diyor. Şimdi biz ne yapacaktık? Balta. Ne oluyor? Neyse. Balta için bizim neye ihtiyacımız var? Oduna. Bir tane odun eksik. Ama bir dakika. Yok. Buraya da 3 tane mi koymamız lazım? Şu an baltamız yok. Ağaç kesemeyiz. O yüzden toplayacağız.
Bu bug'a girdi herhalde ya. Böyle ses yapıyor. Şimdi bunu yapalım. Bunu da verelim. Hemen üretelim. Tamamdır. Baltamızı yaptık. Şimdi direkt ağaç kesme vakti. Hemen görevlere bakalım. Ya bunları hallettikten sonra zaten biz şu anda zaten oyun bizi serbest bırakıyor ama burada öğrenmek için, bilmeyenler için burada bunları yap diyor, gösteriyor. Ben de göstermek istiyorum size. Hemen meşale üretelim. Bir dakika, sarmaşık nasıl alacaktık biz? Bunları aynen parçalayarak. Bir tane meşale yapalım. Hadi daha lazım bize. Tamam. Meşalemizi de yaptık. Bizim için kalkan güzel olur ya. Şimdi bize ne diyor? Bu kamp seviyesini yükselt diyor. Ha, şöyle bir şey var. Kendi köyümüzü kuracağız. Bu köy meydanı deniyor buna. Bundan inşa etmemiz gerekiyor ve köye yeni insanlar alabiliyoruz. Buradaki gereksinimleri karşıladığımız sürece köyü seviyesini yükseltebiliriz. Daha fazla köylü de alabiliriz. Köylüleri de çalıştırabiliriz. Hemen ahududu toplayalım. Görevlere bakalım. Ha, yemem lazım bir de. Ben hemen ikinci elime verdim ahududuyu. Böyle güzel olur. Şimdi başka yapmamız gereken ne var? İksir üret. Şimdilik değil ya. Ben daha buna yapmadım hiç. Neydi bu? Kahramanlık gelsin diyor. Ha, kahraman istasyonu var. Tabi bu güçleri alabilmemiz için. Mesela bu silahı almamız için o istasyona ihtiyacımız var. Her neyse. İşte şimdilik böyle. Ve ilerledikçe bize bina yapmamız için yapılar veriyorlar. İşte hazır yapılar burada. Bizde de bayağı varmış ya. Bunları pastan alıyorduk.
Şimdi görevlere bir bakalım. Kereste. Üretelim hemen. Yok bu. Biraz daha oduna ihtiyacımız var. Kılıçla vurulur mu ya? Tamamdır. Bunu da toplayalım hemen. Kereste kesici. Üretelim. Şimdi neyimiz var? 3 kere kaçın diyor. Ha, CTRL ile de dodge atabiliyoruz böyle. Kurt öldüreceğiz. Şimdi değil. Önce bir kazma üretelim. Ama kurtun pençesiyle diyor. İyi tamam gidelim. Bir tane kurt bulalım. Haritada da belirli canavarlar var. Akşamları iskeletler çıkıyor ortaya. Çok güzel. Onlardan da kemik falan düşürebiliyoruz. Ya bayağı bir şey var ya. Mesela bir canavar burada. Ben buna taş canavar diyorum. Çok sinir bozucu. Gel buraya. Hayır. Böyle yuvarlanarak bir çarpıyor var ya, bizi öbür dünyaya yolluyor resmen. Yani bayağı uzağa yolluyor da. Çok hasar vuruyorlar bir de. Ya ben gidip kurt kesecektim. Senle niye savaşıyorum ki ben? Tamamdır. Yine saldırıyorlar ama bana döndüler. Benim bir an önce kalkan yapmam lazım. Bayağı hasar yedik. Şimdi ben bu kurdu öldürsem bana pençe verir mi acaba? İskelet çünkü bu. Abi ben kaçıyorum. Cana bak.
Tamamdır. Pençe de verdi. Hemen gidelim. Hatta şurada zeplin vardı sanırım. Hemen şuradan bir zıplayalım biz. Hadi bizde planör yok. O da doğru ya. Daha planör yapmamız gerekiyor. Şimdi bir dakika. Kazma üreteceğiz. Bize sopa lazım. Hemen sopa yapalım buradan. 2 tane lazım. Başka ne lazımdı? Gövde için bunu kullan. Kemik kullan. Ne varsa kullanalım. Bir dakika. Bu da böyle olsun yani, olacak. Bence güzel oldu. Biz nasıl yatak yapıyorduk? Bir dakika, kaynaklar ne gerekiyor? 10 tane odun. Şimdi yapmamız gereken ne var? Bunu tekrardan yükseltmemiz lazım köy meydanını. Gerekli her şey karşılanıyor, tamam. Bedavadan burayı geliştiriyorum. Bana bir şeyler vermen lazım. Neyse. Şimdi bize diyor ki granit topla, taş kırıcı inşa et, sıra dışı bir kılıç üret, tekrardan meydanı yükselt diyor. Granit hemen burada var. Toplayalım. Tekrardan bir bakalım. 35 tane topla diyor. Ya bizim yatmamız lazım ya. Sabah olması için. Neyse gidip toplayalım da hızlıca. Bir de oyunda şöyle bir bug var. Ya bunu düzeltirler büyük ihtimalle. Kırdığınız şey hala duruyormuş gibi. Mesela ben hala geçemiyorum. Halbuki buradaki graniti kırdım ben.
Ya ama oynamanıza engel değil. Benim yemeğim bitmiş ya. Şuradan bal kabağıydı sanırım. Toplayalım da. Abi bize yemek veriyor, evet. Köy nerede lan? Buradaymış. Şimdi bir dakika, bunu ikinci ele alalım. Ne yapmamız gerekiyordu bizim? Taş kırıcı. Taş kırıcı için 10 tane kalas istiyor. Bizde odun 3 tane var. Hemen odun kıralım. Ya bir de oyunda size o kadar özgürlük sağlıyor ki oyun. İstediğiniz şekilde inşa yapabiliyorsunuz. Ne yapacaktım ben? Bir dakika. Şimdi önce buraya gelelim. Bana 10 tane kalas üret. Tamamdır. Artı bir şey var mı burada? Ne yapmam gerekiyor başka? Kılıç üreteceğiz. Önce onu inşa etmemiz lazım. Kılıcımız neredeyse kırıldı zaten. Hepsini alalım. Taş kılıcıyı ekleyelim buraya. Tamamdır. Buradan granit panel üretelim. Şimdi bana kaç tane granit lazım? Bir dakika. Şuradan sopa da üretelim de. Kalkan yapabiliyoruz şu an. Güzel. Ama ip lazım bize. İpi yok. Şu an erken. Bunları al. Bunları al.
Tamamdır. Kılıç da öğrettik. Bunu atalım gitsin ya. Hemen şöyle at gitsin. Tekrar parçalayıp kullanabilirdik ama şimdi hurdacıyı kuracağız. Bunu içine atacağız. Buna verdiğimiz kaynağın %1'ini mi %10'unu mu ne verecek bize geri? Şimdi bu da tamam. Bana diyor ki meydana tekrar yükselt. Yükseltelim hemen. Gerekli her şeyi karşılıyoruz çünkü. Şimdi bizi serbest bırakıyor artık. Bununla konuşalım. Ya bunlar niye burada takılıyor? Neyse. Bize bir planör verdi. Bunu kullanacağız. Bir de can tılsımı verdi. Bize ekstra can veriyor. Artı 40 can veriyor. Ve hiç gitmiyor yani. Ölsek dahi bu gitmeyecek. Totemler de çok iş yapıyor. Şimdi görevlere bir bakalım tekrardan. Bu tamam artık yani. Burayla bir işimiz kalmadı. Kendi köyümüzü kurmaya başlayabiliriz yavaştan ama öncelikle kaynak toplayalım biz yavaş yavaş. Canavar keselim. Ondan sonra yeni köyümüzü kurarız. Onun için zaten kaynak lazım bize. Var ya, köy meydanı için 12 tane odun istiyor. Onu ayarlarız. Önce biraz canavar keselim. Hayvan da besleyip çiftlik kurabiliriz. Bir de böyle bir şey var. Bizi hep götürüyor, ganimetler veriyor ama yani bunu takip ederken yol üstünde üzerimize bayağı bir canavar geliyor bizim. Mesela örümcek. Nereye gitti o? Bakın mesela bizi bir tane sandığın oraya götürdü. Bakalım bize neler verecek. 44 tane odun, bağ kökü, bayağı güzel ganimetler verdi. O ses ne ya?
Şunu parçalayalım da direkt. Kalas var içinde. Orada yok, ben oraya gitmem. Orada büyük bir canavar var. Bu seviyeyle hayatta gitmem ben. Bizi bir döver bir döver. Taş canavar burada. Bu da tamam. Canavar buraya mı geliyor? Biz buradan uzaklaşalım yavaştan ya. Çünkü bize yaklaşırsa peşimizi bırakmaz. Direkt yok eder bizi. Şimdi bizde kazma da var. Hızlıca bunları kıralım. Çünkü işimizi bayağı görecek. Bir dakika, canavar var. Benden niye kaçıyorsun? Hadi kurt da geldi. Benim canım az, bir dakika. Bırak da şunu yiyeyim. Başka bir tane daha mı var? Hadi bana şey verdi. Pişmiş et. Şu bizim canımızı daha da fazla arttırır. 400'e çıkardı. 15 dakikalığına. Güzel. Bu ne? Gübre. Şu anda ihtiyacımız yok. Bir çiftlik kurmayacağım çünkü. Bu gerilim müziği ne ya? Gerilim değil de aksiyon müziği. Şu anda etrafta canavar yok. Neyse gidelim biz ya. Yolumuza devam edelim. Ağaç kesmeye devam.
Bu da tamam. Koyunlar var. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorumlardan fikirlerinizi belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.